Öncelikle patlayıcı, yanıcı maddelerin tüm operasyon süresince kontrol altında tutulmaları, olası kaçaklarının önlenmesi gerekiyor. Ama her şeye rağmen bir kaza, bir kaçak olur ise nerelerde bu kaçakların olabileceğini daha önceden kestirmemiz ve ona göre bu noktalara gerekli kaçak algılama dedektörleri mutlaka yerleştirmemiz gerekiyor. Ki bunu risk analizleri ve değerlendirmeleri çalışmaların neticesinde de yerine getirmekteyiz. Ancak bir önemli diğer konuda mutlaka yanıcı maddelerin depolandığı, bulunduğu ve yanıcı maddenin kaçabileceği tahmin edilen yerlerde, alanlarda mutlaka patlamaya karşı korunmalı ekipmanlar kullanmalı ve bu bölgeleri ateşleme kaynaklarından, ateş kaynaklarından sınırlamalı, izole etmeliyiz.